Merhaba arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Evet arkadaşlar, bu gecede ilklerin gecesi oldu resmen. Yaman'ın hevesi kursağında kaldı. Seher'in başı ağrıyordu, ağrı kesiciye koştu. Ağrı kesici niyetine aslında Adalet Hanım'ın uyku ilacını içti. Seher sabaha kadar tatlı tatlı uyudu. Yaman da sadece izlemekle yetindi. Nazmiye Hanım yine ters köşe yaptı bizi. Senaristimiz ikili çiftimizin romantik gecelerine şahit olmamamız için elinden geleni yapacak. Ertesi gün Seher ve Yaman tekne turuna çıkacak. Yaman Seher'e şimal yıldızlarıyla birlikte sürpriz yaptı. Seher'e hırçın bir deniz gibi olduğunu ve kendisini yola getirdiğini söyleyecek. Seher ise insanın kendisini aşka bırakması gerektiğini söyleyecek. Seher ve Yaman'ın mutluluğu bozulmasın, Şimal bebek bir an önce doğsun diyenler videomuzu beğensin lütfen. Yaman Seher'i o kadar çok seviyor ki Seher'i mutlu etmek ve geçmişin acılarını unutturmak için birçok sürpriz yapacak ve Seher'i çok mutlu edecek. Seher ve Yaman inanılmaz romantik anlar yaşayacaklar. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.